Merhaba.
Buyurun.
İnan Başkan'ın mektubunu getirdim Ali'ye.
İnan Başkan da?
Evet.
Allah Allah. Buyurun içeri buyurun.
Teşekkürler.
İçeri buyurun.
Hiç fark
İnan Başkan sana mektup göndermiş.
Merhaba. Nasılsın Ali?
Değerli kardeşim Alim, duydum ki çok üzülmüşsün. Duydum ki belediyenin önüne gelmiş haksızlığa isyan etmişsin. Oysa ki ben sen ve senin gibi kardeşlerinin yüzü gülsün, kendini ayrıcalıklı, özel hissetsin diye emek verdim. Senin hayır duanla seçimi aldığım gibi senin hayır duanla buradan çıkacağım. Çıktığımda sana söz yine ilk seni ziyaret edeceğim. İnşallah. Beraber tekrar BJK maçına gideceğiz. <laughs> Doğum gününü kutlayacağız. Örnektepe'de çalışırken bir de Ali'ye uğradım diyeceğim. O mutlu günlerimizi tekrar yaşayacağız Ali. Sen iyi ol, moralin yüksek olsun. Ben o zaman burada huzurlu olurum Ali kardeşim. Seni hasretle, özlemle kucaklıyorum. Özgürlüğe ve gelecek güzel günlere olan inancımla Silivri zindanından sana yürek dolusu sevgi, selam yolluyorum. Bizim türkümüz yarım kalmayacak. Dostça kal kardeşim. İnan Güney, Silivri Zindanı.
Çok güzel.
Çok güzeldi. İnşallah.
Teşekkür ederim.
İnşallah o özgür günlere tekrar kavuşacağım. İnşallah başkanım tekrar yanımızda olacak. Oğluma umut oldu. Oğlum ona, o da oğluma umut oldu.
Hiç umudumu kaybetmedim. Ben
Umudumu hiç kaybetmedim. İnşallah gerçekten de özgür günlerde umudumuza tekrar kavuşmak dileğiyle.
çok iyiyim.
İnşallah tekrar o günleri yaşayacağız.
Ben yok.
İnşallah tekrar makamına gideceğiz. Başkanım bizi karşılayacak.